Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar size mutfak balkonumdaki sukulentlerimle bir bu akşam merhaba diyeyim dedim. Dün akşam söz vermiştim. Ee, video çekemedim. Ee, toplantıya gitmiştik ve çok geç kaldım. Onun için çekemedim. Fakat bugün yani şu an değerlendireyim dedim. Ocağa yemek koymuştum açıkçası ve bunu değerlendirmek istedim. Şimdi e, şunun altında arkadaşlar aeniyumum var. Özel tür aeniyumum. E, örneğin Bangkoklum ölmüş. Ama şurada yine de çıkmadık candan umut kesilmez derler ya. Şöyle yine de bakım var. Ben tamamen ölmüş zannetmiştim bunları ama şöyle yapayım arkadaşlar. Ee, buradaki bitkilerin de tamamen yeşillenmişlerdi. O kadar gerçekten moralim bozulmuştu. Dedim ki ya neyse ne artık. Sonra dedim hadi boyu uzattılar. Kelle alması biraz daha kolay olur. Ee, aşırı bir büyümüşler, renklerini kaybetmişler falan böyle e, bir değişik bir şey olmuşlar arkadaşlar. Bunun sizle, sizinle birlikte bunları bir göstereyim. Otlarını, çöplerini kopartacağız. Şu mesela yabani ot. Bakın şunu sökmüş kuşlar. Yani şunların kesilmesi lazım. Ondan sonra var, çok iş var. Çok iş var. Ee, şöyle. Bakın şu saksı özel tür, yemin ediyorum hangisi özel tür saksıyı karıştırdım. Allah'ım diyorum hangisi özel türdü bunların, hangisi, böyle baka kaldım ben geldiğimde bakın. Bakın arkadaşlar bunlar özel türler. Ama artık bıraktım yani e, oluruna sulayacağım. Sonra büyüyecek. Şunlar özel tür e, leş kaktüslerim. Şimdi şöyle fredim vardı arkadaşlar ve fredimin çok büyük bir dalı olarak şöyle vardı. Bakın size şimdi size şimdi ne göstereceğim. Bakın. Bakın şöyle ucundan sap uzattı ve şöyle ölmemek için direniyor arkadaşlar. Diyor ki Fatma anne gel beni bir yere koy yoksa öleceğim diyor. Ve ben yetişememişim arkadaşlar. Hadi yettim gari.
Arkadaşlar benim biliyorsunuz iki kanalım vardı. Sukulentler ve Kaktüsler diye. Ee, bir YouTube kanalım daha vardı. Aslında bu benim el işi kanalımdı. O benim işte sukulent kanalımdı. Neyse. Ve onda hep hurdacı geçerdi. Hep hurdacı geçerdi. Hatta benim mahallemden takip eden kadınlar demişti ki Fatma Hanım bu kadar mı gerçekten bizim mahalleden hurdacı geçiyor diye. Dedim vallahi ya şahitsiniz yani. Demek kulak kabartmıyoruz. Şöyle bir ölecek olanları kurtarayım da Rabbim kurtarsın. Kulun elinde bir şey yok. Ay. Ondan sonra bunlar firetler arkadaşlar ve firetler gerçekten çok güzel bitkiler. Harika bitkiler. Ben firetleri çok seviyorum. Ondan sonra şu semizotu, bakın geçen sene de böyle oldu. Geldim boyu uzatmış semizotu diye koparttım attım. Herkes dedi ki Fatma Hanım semizotu değil dedi, afra dedi ve gittim onu bahçeden geri almıştım hatırlıyorsanız. Bu da arkadaşlar semizotu diyecektim. Bu da afra. Şöyle bakın, e, buraya benim suyonun kafasını kesmiştim ve buraya oturtmuştum. Bakın kocaman bir lahana gibi olmuş. Bu arada bitkilerim satışta mı? Instagram'dan soruyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki hani e, satışa devam ediyor musunuz? Evet, kargo gönderebilirim. Şöyle örneğin Fred, örneğin Baldi. Ha, renkler kaybolmuş. Ama sen bilirsin kargosu bakın. Bakın sen bilirsin kargosu çok güzel, çok rahatlıkla çıkar. Hatta leş kaktüsleri varken sen bilirsin kargosunu kaçırmayın derim. Ee, çünkü leş kaktüsleri normalde kendi başına da zaten çok pahalı bitkiler. Fakat ben biliyorsunuz ne varsa sen bilirsin kargosuna koyuyorum. Bazen de bakıyorum. Instagram'dan bazen bakıyorum. Bazen de arkadaşlar YouTube'da diğer arkadaşların da kanalını izliyorum. Ee, o kadar çok sukulentlerini fotoğraf çekip Instagram'a koyan arkadaşlardan e, benden aldıkları aynen bitkiler benim gibi olmuş, benimki gibi olmuş. O kadar güzel olmuş ki böyle hayranlıkla bakıyorum. Ay diyorum, kendi saksılarım zannediyorum bazen. Şunları da aşağıya bir bakayım arkadaşlar. Ve aşağı boş. Şöyle size de göstereyim.
Bir tane diyorum ya, bir teyze taşındı. Sıkıntı çıkarabiliyor artık. Ee, aslında ondan bayağı bir artırım payından gerideyiz ama sıkıntı çıkarabiliyor. Şimdi şunlar da bakın. Şunlar da özel türlerden yine. Bunları bana Safiye Hanım göndermişti. Tekrar buradan kendisini anıyorum. Şunun ben memlekete giderken uru vardı. Ur çıkartıyordu bu. Ama uru muru kaybolmuş bunun. Şu da özel türlerden de şu saksı. Aslında şöyle özel türlerin renkleri geldiği zaman çok güzel olduğunu biliyorum arkadaşlar. Çok güzel bitkiler, harika bitkiler. Ee, ama işte e, yani çok da büyük bitkileri var artık. Ayıklanması lazım. Bakın. Bakın, bakın, bakın. Bakın arkadaşlar, şuraya bir bakalım. Bakın. Şunların hep teker teker ayıklanması lazım. Orman gibi olmuş bizim köylerde. Karadenizliler bilir. Öyle bir orman olur ki o ormanın altında artık nemden, nem hiç bitmez. Mantar olur. Aynen onun gibi neredeyse altlarından mantar büyüyecek yani. De şu saksının bir daha kesinlikle sulanması lazım şunun. Bakın arkadaşlar, bütün bitkiler, bütün bitkiler o kadar büyümüş ki. Bakın bu da e, özel tür olan şöyle bakın bu e, ismini unuttum. Neydi bu? Ay arkadaşlar, şu huyumu hiç böyle bazen seviyorum, bazen de sevmiyorum. Böyle beynime format atıyorum. Ee, isimlerini, şunun ismini bak aklıma gelmedi ama bu bununla aynı gibi, fakat bu özel tür olanı. Bakın özel tür olanı. Bu da Bu da arkadaşlar biliyorsunuz aşkın gözyaşı. Şöyle göstereyim size. Ay ne kadar güzel ya. Bu arada bütün bitkiler satılık arkadaşlar. Ee, hatta yani şöyle bir istekte de bulunabilirsiniz. Özel türlerden de göndereceklerim mutlaka vardır. Olur. Büyük olanlar, özellikle anaç olanları satarım. Önemli değil. Büyüyorlar nasıl olsa. Bakın şuna bakın arkadaşlar. Şöyle bir iki yapayım da gönderirim yani. Sıkıntı değil. Ee, bunların biraz böyle azalması lazım ki ben biraz işimi yapayım. Ee, en azından aa, şu verigateymiş. En azından bir şekilde bunları da yoluna koyarım. Ee, saksıları bir düzene koyarım. Bilmiyorum. Satışlara başlarım yani. Yakın zamanda satışlara başlarım diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, sizi videosuz bırakmak istemedim. Ama videoyu kapatmadan şunu söyleyeceğim. Şu ağaçları hatırlıyor musunuz? Bu ağaçlardan arkadaşlar şu park. Şu park hemen gözüküyordu. Şurada size şeyi gösteriyordum. Ee, çöp toplayan, kağıt toplayıcılar geliyordu ve e, böyle sesleniyorlardı falan. Neyse onu gösteriyordum. Bakın tamamen kapanmış. O kadar hızlı büyümüş ki. İki senedir bunlar böyle hızlı büyüyorlar ve bence bunların etkisi de bundan. Yani bu, bu şu, şu akım, şuranın akımı farklı bir şey diye düşünüyorum. Ee, her yerin böyle bir bence akımı, ya hava akımıyla alakalı bir şey galiba. Böyle bir şey var. Ben buna inanıyorum arkadaşlar. Bunu da anlatayım, hemen kapatacağım. Şimdi Erzincan'da, Erzincan'daki bizim evlerimiz bahçeli, böyle yan yan stok stok arkadaşlar. Bu arada az yemeğimin altını da kısayım. Heh, yemeğimin altını kıstım. Ee, evlerimiz bahçeli bahçeli, işte neyse yan yana yan yana ve e, benim evimin yanındakinin yanındaki değil, işte iki ev var aramızda. Bir ev vardı. Bir gün biz eşimin akrabasına gidiyoruz. Oradan giderken böyle bir küçük hortum gibi bir şey çıktı ve o evin bacasını aldı götürdü. Gözümüzün önünde çocuklarla e, neyi yetiş Neyse. Ondan sonra hortum gibi bir şey çıktı. Siz onu duymayın, beni duyun. Hortum gibi bir şey çıktı ve aldı bacayı götürdü. Ee, ben çok şaşırdım. Hemen yani e, orada bir ev vardı. Neyse o eve gittik. Dedim ya böyle böyle oldu. Bacayı dedim düşürdü aşağıya falan. Dedi ki o zaman zaman bir kere de onun çatısını uçurdu rüzgar dedi. Ama hava böyle günlük güneşlik, aydınlık. Sonra yine bir gün bu sene, bir sene gitmedik, bu sene gittik. O evin bahçesinde arkadaşlar ağacı sökmüş. Yemin ediyorum şu ağaçtan büyük ağaç. Kocaman ağaç. Erik ağacını, kayısı ağacı, onlar kayısıya erik diyorlar. Kayısı ağacını sökmüş yerinden bahçenin başka bir tarafına atmış. Aynı evin, aynı bahçesi. Sonra dedim ki kendi kendime burası bir dedim hava akımının bulunduğu bölgede demek ki. Yani her evin enerjisi demek ki farklı. Her evin durumu farklı. Gözümün önünde bir gün bacasını götürdü. Bir gün e, işte sabah uyandık ağacı kaldırmış atmış. İşte mahalleli konuşuyordu. Ben de bahçeye çöp atmaya gitmiştim işte. O zaman duydum. Şimdi de bu evin enerjisi galiba arkadaşlar böyle etrafındaki ağaçları büyütmek, çiçekleri büyütmek. Böyle bir enerjisi var. Neyse çok uzun tuttum. İşiniz gücünüz vardır. Görüşürüz. Hoşça kalın. Arkadaşlar Instagram hesabımı da takip etmeyi sakın unutmayın. Sukulentler ve Kaktüsler Instagram hesabına gelin. Orada hikayelere baktığınızda ben sizi görüyorum. Hoşça kalın.